Huobi Wallet bir airdrop düzenliyor arkadaşlar. Bu airdrop'a hep beraber katılalım. Katılmak için herhangi bir yatırıma ya da kimlik onaylamasına hiçbir gerek yok. Sadece yapmamız gerekenler Play Store'a girip Huobi Wallet'ı indirmek arkadaşlar. Ben indirdim. Uygulamayı aç dedim. İzin vere bastım. Agree dedim. Onayla dedim yani arkadaşlar. Try now dedim. Buraya benden iki tane şifre oluşturmamı istiyor. Hemen şifremi oluşturuyorum arkadaşlar. Şifremi oluşturdum. Confirm'e bastım. Şimdi karşıma böyle reklamlar geliyor arkadaşlar. Yani buraya tıkla falan diye. Bunları direkt kapatın. Çünkü çevirme şansınız olmaz. Öncelikle cüzdan oluşturacağız. Buradan Wallet'a geldik arkadaşlar. Add Wallet dedik. Buradan arkadaşlar şu üçüncü sıradakini yani Heco Chain'i seçeceğiz. Buradan Add Wallet dedik. Create Wallet diyeceğiz arkadaşlar. Cüzdanımız oluşturuluyor. Arkadaşlar ekranım geldi. Burada bu üsttekine basacağız. Backup diyene basacağız. Buraya ilk başta oluşturduğumuz şifremizi giriyoruz. Confirm'e bastım. Arkadaşlar az önce bana 12 tane kelime verdi. Ben onun fotoğrafını çektim. Bilgisayarda yaptığım için. Kelimelerimi yedekledim. Yani siz de bu şekilde kelimelerinizi yedekleyin. Ondan sonra sizden kelimeleri tek tek istiyor. Diğer cüzdanlarda bildiğimiz gibi. Yazdıktan sonra bu kutucukları onaylıyoruz arkadaşlar. Confirm dedik. Hemen şöyle bir geri çıkayım. Tanıtıyor bize. OK. Complete. Home bölümüne geldik arkadaşlar. Party Points var. Buraya bir kere tıkladık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 14 puanım var. Çevireceğim. Go'ya bastım. Her 10 puanla bir çark çevirme hakkımız oluyor. Ya boşta çıkabilir. Evet, şansıma 0.05 KOV çıktı arkadaşlar. Bunu kapatayım. KOV'un da değeri neymiş arkadaşlar? Hemen bir bakalım. Artı KOV. Şunu şöyle kenara kaydırarak arkadaşlar açalım. Complete. Birazdan gelecek. BlueStacks olduğundan biraz yavaş. 1.93. Yani 10 cent falan kazandım yani arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 4 puanım var. Şu kısma bir kere tıkladım. Yani seni davet edenin kodunu gir diyor. Kodumuzu hemen girelim arkadaşlar. LG J8Y4. Videonun da zaten şu taraflarında falan olur. LG J8Y4 Y4 Exchange dedim arkadaşlar. Evet, 2 puan kazandım. Earn more points dedim. Arkadaşlar şimdi bir kere daha çevireceğim. Bakın burada sadece görüntüle diyor. Buraya bir kere tıkladım. Yüklenmesine bile gerek yok. Geri çıktım. View yazıyor ya, yani görüntüle yazan butonu arkadaşlar. Böyle bir kere bakın. Geri çıkın.
Biraz daha aşağı gelelim. Günlük görevler var. Tutorial diyor. Ben şöyle basitlerinden yapıyorum arkadaşlar. Diğerlerini yapabilirsiniz siz de. Bir kere daha çevirmek istiyorum. Şansıma ne çıkacak? Geri çıkayım. Puanlarım yansımamış. Evet, 9 puanım var. Bir tane daha şuna da bakayım. Tamamdır. Geri çıkayım. Arkadaşlar BlueStacks olduğundan az önce normalde çevirmiş. Yani ben burada göremedim ama. Arkadaşlar bakın 55 kovda kazanabilirsiniz. Yani 100 dolar da kazanabilirsiniz. Bu sizin tamamen şansınıza. Her davetiyenizden yanlış hatırlamıyorsam 10 kazanıyordunuz arkadaşlar. Arkadaşlarınızı nasıl davet edeceksiniz? Hemen o kısma gelelim. Yine bu ekrandayız arkadaşlar. Günlük giriş yaparak da buradan da puan toplayabilirsiniz. Invite friends to be rewarded diyor. Buraya tıklıyorsunuz. Bu linki kopyalıyorsunuz. Yok kardeşim ben bu linki istemiyorum. Yani arkadaşım bu linkten indirmesin diyorsanız da onun altındakine tıklıyorsunuz. Benim size ilk gösterdiğim görsel gibi, yani böyle bir görsel karşınıza çıkıyor. Arkadaşlar puanları toplayın. Dediğim gibi her çevirime 10 puan. Her gün arkadaşlar günlük 5 çevirme hakkınız bulunuyor. Arkadaşlar şimdi ödülümüzü nasıl alırız ona geçelim. Home'a geldik. Party Points'e tekrardan girdik. Bu arada arkadaşlar 10 gün içinde bitecek. Yani Earn Points var. Buraya tekrardan girdik. Buradan şuraya tıklayacağız arkadaşlar. Puan detayları değil de burada ödüllere geleceğiz. Şurası sizde mavidir arkadaşlar. Buraya tıklayacağız. Yaklaşık 10 dakika içinde cüzdanınıza düşmüş olur arkadaşlar. Bu videoda bahsedeceklerim bu kadar.